Öncelikle hoş geldiniz. Yazılım Sanayicileri Derneği YASAD Yönetim Kurulu Başkanı Gönül Kamalı ile beraberiz. Türkiye'de bir ilk olarak düzenlenen hibrit etkinliğimizde dördüncü e-Safe e, Siber Güvenlik Zirvesi hakkında düşüncelerinizi alabilir miyim?
Ee, öncelikle e, dördüncü Siber Güvenlik Zirvesi e, e-Safe'in e, şu andaki kurgusu ve e, içerik olarak e, bu dönemde yapılabilmesi, başta Musa Savaş olmak üzere tüm ekip arkadaşlarınızı tebrik ediyorum. E, ilk e, hibrit e, zirve e, konusunun ortaya konması, dijital zirveler şu ana kadar Türkiye'de e, yalnızca canlı zirveler yapılan, dijital zirvelerin e, yapılmadığı bir dönemden e, hibrit kurguda e, konuşmacıların e, ve hatta plaket töreninin e, çok gerçek ve hissedilir şekilde yapılması hem bu kurguyu ortaya koyan arkadaşlarımızı hem de e, gerçekten gerçekleştiren tüm ekibi kutluyorum. Bu diğer zirveler için örnek olacaktır. E, yüzyılın e, pandemi, kovid on dokuz çok ciddi bir e, salgın dönemi. E, dijital dönüşümü gerçekten hızlandırdı. Ama bir o kadar da hayatın sürekliliği ve bizlere dokunan e, özellikle de siber güvenlik gibi e, ağırlıklı dijital e, dönüşüm araç ve gereçlerinin kullanıldığı ama buna karşılık bireysel ve şirketlerimizin, hatta ülkemizin güvenliğini tehdit altına alacak e, olan siber saldırıların önüne geçilmesi için çok önemli farkındalığı ve bununla ilgili önlemlerin alınacağı çok önemli bir zirve. Dolayısıyla e, bu zirvedeki hibrit e, bizim içimize ve farkındalığımıza yansıdığı kadar gerçekten e, üretici sonuçlar, e, bugün e, tartışılacak olan konular ve alınacak olan kararlar e, bizim e, stratejik bakış açımızı ve bu dönemde korumamıza e, çok büyük destek olacağına inanıyorum.
Teşekkür ediyoruz. Yazılım tabii siber güvenliğin bir ayağı aslında. O tarafta e, YASAD olarak neler yapıyorsunuz? Onları da kısaca alalım.
E, Yazılım Sanayiciler Derneği olarak e, çok kritik e, dikeylerden bir tanesi siber güvenlik. E, her yazılımın, her ürettiğimiz ve ürün haline getirdiğimiz yazılımın aynı zamanda korunması, e, yazılımın arkasında oluşturulan bilgi ve değerin çalınmasının engellenmesi ve e, müsaade edilmeyen bilgilerin paylaşılması, hatta dünya üzerinde e, gezmesi ve seyahat etmesini önlemek amacıyla bizim yedi kritik kümemizden bir tanesini oluşturuyor siber güvenlik kümesi. E, siber güvenlik bugün e, savunma sanayinin vazgeçilmezlerinden biri olduğu gibi e, bugün e, fiziksel olarak var olamadığımız her yerde dijital olarak kimliklendirme, ikizlendirme gibi konuları e, bizleri koruyacak, şirketlerimizi ve ülkemizi koruyacak e, çok kritik yazılımlar. E, siber güvenlik alanında hem dernek sayısı hem yapılan aktiviteler ve bu konuda oluşturulan strateji ve yol haritaları çalıştaylar gittikçe artıyor. Biz de bu konuda hem destek hem de böyle bir sektörün büyümesi için öncülük ediyoruz.
Çok teşekkür ediyoruz katılımınız için. Sağ olun.